Allahu Teala bana söz verdi ki, ümmetimden benim ruhuma her gün yüz kere salavat-ı şerife getirmeye devam eden kimseye bin kere rahmet ederim. Cennette bin derece veririm. Bin günahını silerim. Bin altın sadaka vermiş gibi sevap veririm buyurdu Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Rabbim güzeller güzeline cennette komşu eylesin.